Gelene yandım, gidene kandım. Ah nasıl yandım. Uykusuz geceler, o güzel gülüşler, yine de aldandım. Ah nasıl yandım, gidene kandım. Nasıl yandım. Geldim.
Ay teyze, çok sıcak.
Hoş geldiniz. Geçin, geçin, geçin. Ne bu?
Ne yapıyorsun kız?
Bu ne hız, bu ne hız?
Ya şurada köşede bekliyorduk. Sen hemen arayınca da geldik işte.
İşte, al sen bunu bakayım. Heh. Notlarını buraya yazarsın bu deftere. Onunki de var, seninki de benimki de.
Kız bana bak.
Hı.
Alara nerede?
Ha şey, uyuyordu da Safiye abladan rica ettim, o başında.
Allah'ım ya. Ya el kadar bebek bırakılır mı hiç?
Aman bırak şimdi ya, ortalığı karıştırma. Hadi ara şu kızı. Hadi ara gelsin bakalım şunu bir G S S yapalım.
Şey, Kadriye anne dedi ki bayram temizliğinde test edelim dedi.
Tamam tamam. Ben şimdi gelin hanıma D M'den yürüyorum hemen.
Heh, çağır bakalım. Bir test edelim şunun hamaratlığını.
Kadriye anne dedi ki eğer eli işe yatkın değilse hızlandırılmış kurs veririz.
Ben ona iki günde baklava açmasını bile öğretirim. Yaz hadi gelsin çabuk.
Yazdım.
Planımız belli kızlar. Planımızda sapma olmayacak. Bak gelin adayı gelince bütün böyle dip bucak temizlik yaptıracağız, bayram temizliği. Bak temizlik bittikten sonra da akşam yemeğini yaptıracağız, tamam.
Hı hı.
Tamam anne, tamam tamam.
Ay çok heyecanlı.
Geldi.
Aç aç aç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Emine abla.
Gel bakalım.
Ya ne kadar teşekkür etsem az, sana anahtarı düşürmüşüm. Nerede düşürdüm bilmiyorum. Eve giremeyecektim.
Ya işte ben de şey böyle bayram temizliği falan yapıyordum.
Hmm.
Ama dikkat et, bir daha da anahtarını düşürme, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım. Hoş geldin kızım, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Tanıştırayım. Kayınvalidem Kadriye, bu da yeğenim Hatice.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Verin elinizi öpeyim.
Ee, e,
Merhaba Simay'cığım.
Merhaba. Öpeyim.
Ben de Hatice.
Merhaba Hatice. Memnun oldum.
Ben de.
el öptü, el öptü, yeni gençlerde yok.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Aa, olmaz. Otur bizimle bir kahve iç.
Aslında işlerim var, acelem var ama.
Aa, kırma bizi.
Tabii geç geç geç.
Tamam, kırmayayım o zaman.
Heh. Emine, sen çok güzel kahve yaparsın. Bilirsin nasıl yapacağını. Bize bizi kahve yapar mısın?
Tabii tamam anne, yapmaz mıyım hemen.
Ay Simay'cığım hemen çocuk yapın bence. Çocuk bir başka.
<laughs> e, Hatice bir bak bakalım e, kahve taşmasın.
Bakayım ben. Ay teyzeme yardım etmem lazım, kusura bakma.
E, ben şimdi böyle kıyamıyorum ya. Bunu nasıl atacağım yere Hatice?
Ay teyze çok basit, ver bana. Bak böyle atacaksın. Teyze, teyze çabuk elini ver, elini ver. Havluyu ser hemen, havluyu ser. Ay teyze ne yaptın kız sen?
Ay, ay aman elim gitti elim.
Dikkat etsene biraz, dikkat et.
Ah, ah elim gitti.
Ay.
Aman. Ay ay elim. Ay.
Emine abla ne oldu? Ne yaptın? İyi misin?
Ey.
Kız ne yaptın gelin?
Böyle elimden kaydı düştü anne.
Tamam siz geçin içeri hadi ben burayı halledeyim.
Şey oldu böyle biraz herhalde benim de böyle bir tansiyonum mu çıktı ne? Tutamadım bir şey böyle.
Ya dert ettiğin şeye bak sen geç içeri. Eline tampon yap daha fazla kanamasın.
Ah elim.
Ben burayı halledip geliyorum.
Ah Elim elim.
Sorumluluk alıyor.
Zor anlarda da pratik zekasını kullanıyor.
Vicdanlı bir kız.
Ama hala buradasınız. Hadi içeri geçin ben burayı temizleyip geliyorum.
Ay elim ay ay.
Canım kızım, aferin sana.
Ah elim.
Ay ne tatlı bir şeysin. Kızlar şimdilik iyi gidiyor da nasıl devam edecek bakalım.
Yani girişi hızlı yaptı ama sonra yavaşlayacak.
Dur şimdi bir mutfaktan gelsin de ben gidip kontrol edeceğim. Bakalım gerçekten temizlemiş mi, baştan mı salmış?
Gelin iyice kontrol et ha. Bak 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 bakalım büyük parçaları almış da küçük parçalar kalmış mı?
Tabii tabii, tabii sen merak etme.
Ben geldim. Buyurun Kadriye ablacığım.
Ay ne zahmet ettin kızım.
İstemedim yarım kalsın kahveleriniz. Senin elin nasıl oldu Emine abla?
E, e, geçti, geçti de tabii. Dünya kadar da iş var. Bayrama da ne kaldı şurada?
Ay ben sana yardım ederdim gelin ama biliyorsun romatizmalarım var.
Ay teyze ben de yeni doğurdum malum.
Ay peki ben ne yapacağım şimdi? Ah elim.
Sen hiç canını sıkma Emine abla. Ne yapılacaksa bana söyle ben hallederim.
Ee, hani senin acil işin vardı erken çıkacaktın.
Bugünlük onu iptal ederim artık. Burayı hallederim ondan sonra giderim.
Ay yok kızım olmaz. Yani sen işine git bak yani ben hallederim.
Hayatta olmaz. Benim içim rahat etmez zaten burayı böyle bırakıp. Ne yapılacaksa bana söyleyin ben halledeceğim.
Ee, yerler silinecek, toz alınacak. E, bayram temizliği işte öyle.
Tamam. Sen hiç merak etme Emine abla. Bezler nerede?
Ee, hemen şöyle sağa dön. Şu ilk kapı küçük tuvalet orada.
Tamam.
Yardımlaşma mükemmel.
E tabii yani yardımlaşma mükemmel ama bakalım işte ne kadar başarılı.
Ben ne temizlik yapanlar gördüm. Sonra gül gül öldüm.
Ay vallahi toz moz yok, tertemiz her yer.
Vallahi.
Ayrıca doğru deterjanı kullanmış.
Yani maşallah tozu çok güzel almış. Bir de eşyaları yine böyle aynen olduğu gibi yerine yerleştirmiş.
Ay kız gelin vallahi bal döküyor ha.
Tekniği iyi ama bence geliştirmesi lazım.
Ay ne yalan söyleyeyim, ben beğendim vallahi.
Kız ben sana bir şey diyeyim mi? Mutfakta görmek lazım. Her şey orada belli olacak.
Ay yumurta bile kıramıyordur bu.
Ay yok öyle deme, belli olmaz. Yani aslında ben temizlikten de pek ümitli değildim.
Evet. Sonunda bitti. Umarım içine siner Emine abla.
Ay yok siner siner.
Ne yapayım, temizlik malzemelerini kaldırayım mı, burada mı dursun?
Ay yok canım ben kaldırırım. Daha ben buradayım, ölmedim yani. Aa.
Ölmedi daha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.